Sen burayı çok seviyordun değil mi?
Sen nereden biliyorsun ki benim burayı sevdiğimi biz? Seninle daha önce buraya gelmedik değil mi?
Yok, gelmedik. Ama geçen sene bahsetmiştin, oradan hatırladım.
Ha, unutmadın yani.
Unutmadım. Niye unutayım ki? Hem ben ne zaman senin söylediğin bir şeyi unuttum ki Ceyhun?
Vay, Esra vurdu gol. Tabii canım, sen taktın mı unutmazsın zaten. Mesela bakınız Nevizadeler. Ya çok merak ediyorum bu Nevizadeleri dışarıdan nasıl takip ediyorsun ha?
Yani 40 yılın birinde dışarı çıkmışız Ceyhun. Nevizadelerden mi bahsedeceğiz? Ne güzel kendimizden bahsediyoruz.
Ya Esra,
Neyse. Beni davet ettiğin için çok teşekkür ederim.
rica ederim. Sağ olun.
Sağlığına.
Yarenim bak, ev sanki burası gibi.
Yani şey şimdi sokak doğru tamam burası da ev o ev mi öbür ben mi aklım karıştı.
Ne yapsak?
Şey yapalım Bahadır'a konum atalım. O haritasına baksın eşleşiyorsa tamamdır.
Gel bir aklını koklayayım yapayım senin ben. Yani sen atsana konum, ben beceremiyorum ya.
E tabii ben yapacağım. Kim yapacak? Sen kim konum göndermek kim? Hop çat. Gönderdim Bahadır'a. Şş. Hazır telefonu da çıkarmışken diyorum. Çıt çıtçılık mı yapsak?
Tabii canım. Yaz, yarenimle define arama keyfi.
Şş, poz.
Kız, üşüdün mü sen?
Üşüdüm de umurumda değil vallahi. Niye? Çünkü seninle üşümek de güzel bir. İkincisi de böyle beraber üşümezsek birbirimizi ısıttığımız zamanların değerini anlayamayız diye bir düşünce belirdi şu an.
Kurban olurum ulan sana. Bakayım. Hii. Burnun da üşümüş.
Üşüdü tabii.
<gasps> Yanaşın mı üşüdü yanaşın?
Yanaklarım da çok üşüdü.
Duduşların buz kesmiş.
Duduşları ısıtsam
Bak şimdi. Telefonuma kulak kesil bir yandan. Bir yandan duduşu uzat uzat. Telefona da kulak kesil bak. Hop! <laughs> Ben mallarımı biliyorum ya. Mallarımı biliyorum ben ya. Aha Bahadır. Hadi bir çocuk geri zekalı. Her öpüşeceğimiz zaman arıyor. Biz niye peki iki işi bir arada yapamıyoruz?
Yani mesela öpüşürken telefonla konuşmak.
Aynen karşı tarafa lafımızı söyleriz. O konuştuğu zaman öpüşürüz. Hatta Tuncay'la konuşurken neler neler yaparız yani.
Üf aç şunu aç tadımız kaçtı.
Kaçtı tabii. Heves kalmadı, heves. Ne var be kotasını açtığımın çocuğu.
Ne oldu, yine öpüşmeye mi denk geldim ya? Yine mi öpüşüyorsunuz?
Sen ya nereye denk gelecektin oğlum, ne istiyorsun?
Abi doğru adrestesiniz. Ha, adres orası, haritada öyle görünüyor.
Sağ ol Bahadır. Telefonla haber verdiğin için çok sağ ol bunu yani. Bana bak. Güven gönderelim mi? Yengen soruyor.
Yok, tamam, teşekkür ederim, iyiyim, sağ ol.
İyi hadi. Allah'a emanet. Kapat.
Allah'ım yarabbim ya. Ha burasıymış.
İyi bakalım azıcık daha bu giren çıkan olacak mı?
Bakalım tabii canım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta.